Şimdi e, yangının kim tarafından çıkartılmış olabileceği dedik ya. Bir, olağan şüpheli P K K. Efendim, e, bu şüpheyi doğrulayıcı açıklamalar var. Henüz e, net bir şey söylemek kolay değil. Ateşin çocuklarının beyanları var. P K K'nın bir bileşeni efendim. Fakat kendi ağzından bir beyanla değerlendirmeye gidelim. Kim? Can Ataklı. Yangını Can Ataklı'ya bağlıyor değilim. Sanırım dört Ocak e, tarihinde ne dedi? Erdoğan'ın gitmesi için büyük bir felaket gerekli dedi. Darbe olmaz, darbenin şartlarının olabileceğini düşünmüyorum dedi. E, bir sel felaketi olur, bir deprem felaketi olur ve yangınlar dedi değerli arkadaşlar. Hatta yangınları o şekilde söyleyip de geçiştirmedi, ne bileyim dedi. Avustralya'daki gibi ülkenin her tarafına yayılmış yangınlar dedi. Bunu bir kenara not edin. Birazdan söyleyeceğim cümleleri düşünerek. Can Ataklı normal birisi değil. Kim? Tele birin programcılarından bir tanesi. Peki Tele bir kim? Tele bir de bin dokuz yüz doksanlı yıllarda P K K'nın uzantısı, P K K'nın adeta yayın organı gibi çalışan, on beş Temmuz'da kapatılan Özgür Gündem Gazetesi'nin yayın yönetmeni Merdan Yanardağ'ın kurduğu bir kanal. Özgür Gündem Türkiye'nin gündemine çok oturdu. O dönemin Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt defalarca uyardı. Özgür Gündem Türkiye'nin terörle mücadelesine zarar veriyor. P K K yanlısı açıklamalarıyla diye efendim bunu e, mütemadiyen uyarıyordu Özgür Gündem'i. Özgür Gündem'i bilenler bilir. Özgür Gündem'in yazı işleri müdürü vaktiyle Merdan Yanardağ'ın kurduğu kanal Tele bir, Tele bir'in e, programcılarından bir tanesi de Can Ataklı. Bakın, ateşi burada yaktılar diyelim. Şimdi burada açıklama yapıyorlar. Buna ilişkin değerlendirmeler yapalım. Diyor ki Avustralya gibi Türkiye'nin her tarafını ateşe veren efendim e, bir yangınlar mı olması lazım diyor Erdoğan'ın gitmesi için. Demokratik ülkelerde bunların hiçbirisinin olması istenmez. Olsa bile bundan dolayı filanca iktidar gitmemesi lazım. Birinci derecede suçlu değilse seçimlerle gelip seçimlerle gidilmesi gerekir. Ben Erdoğan'ı sevdiğim için bunu söylemiyorum. Bu başka bir iktidar olsaydı da böyle olurdu. Efendim, şimdi burada tabii birinci derecede suçlu ise onun tespit edilmesi lazım. Sosyal medyada ya da normal medyadaki efendim eline kalemi alan, yazan herkesin beyanlarına göre olmaz bu. E, somut, sabit delillere göre hareket edilmesi gerekir. Şimdi Merdan Yanardağ, affedersiniz, Can Ataklı bu açıklamayı yapıyor. Şimdi sosyal medyaya girin bakın. Başka bir şey daha söyleyeceğim. Ee, Can Ataklı diyor ki efendim beyanlarında Tanju, e, soyadını hatırlayamadım şimdi, e, Bolu Belediye Başkanı, biz mültecilerin e, su faturalarını arttıracağız diyor. Bir Nazi cümlesi gibi adeta susuzlukla imtihan etmek, susuzlukla sürüklemek gibi. Buna C H P yönetiminden karşı çıkanlar oldu. Bu Tanju'nun, belediye başkanı Tanju'nun açıklamasını destekliyor. Yangınlar çıktı, e, patladı, patlamadan biraz önce ve patladıktan sonra sesini kesiyor. Daha konuşacak mı bilmiyorum. Patladıktan sonra sesini kesiyor. Diyor ki Bolu Belediye Başkanı Tanju Bey'in açıklamalarını destekliyor. Mültecilere ateş ediyor. Şimdi, şimdi e, bunu burada kesiyor. Ondan sonraki beyanını duymadım. Sonra sosyal medyaya baktım. Sosyal medyaya girin bakın. Türkiye yanıyor. E, sosyal medyadaki ve yeni açılan hesaplar. Takipçisiz takipçisiz hesaplar. Efendim yeni açılan isimsiz hesaplar, yabancı isimli kullanılan hesaplar. Efendim sürekli şuna vurgu yapıyor. Afgan mültecileri geldi, Suriyeli mülteciler geldi. Bunların arasında P K K'lıların girmediğini nereden bilelim? Bakın emin de değil ama hezeyan. Ateşi kim verdi? E, Can Ataklı gibi kişiler ateşi verdi. Bunu bu amaçla yaptı demiyorum. Efendim yangını bunlar çıkarttı. Dolayısıyla bunu yaptı demiyorum. Ama bu daha sonra ortaya çıkıp tespit edilir. Fakat bakıyorsunuz vurgu nereye? Öte yandan P K K'nın olağan şüpheli olduğu şu ülkede P K K'nın e, her türlü sabotaj eylemlerinin en az yüzde seksenin yüzde doksanın altından çıktığı bu ülkede hiçbir yerde P K K'ya ateş yok. Mültecilere ateş var. Mültecilerin bu konuyla ne alakası var? Mültecilerin gelmesini istemiyorsunuz diyelim. Konuyu bu noktada e, tartışmaya açmak niyetiyle bunu söylemedim. Mültecilerin bu konuyla ne alakası var? Bunların arasında P K K'lı girmiş olamaz mı? iki bin on bir iki bin yirmi bir. on senedir mülteciler geliyor. Girseydi, yakacak olsalardı yine yakarlardı. Herhangi bir delilim var mı? Sadece mülteci gelişi üzerinden bir delil, bir çıkarım üzerinden bir delil yapıyorsunuz. Delil üretmeye çalışıyorsunuz. Peki on senedir bu niye olmadı? Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin birliği, bütünlüğü hedef alınıyor. Ateşlerin, yangınların sabotaj ihtimali güçlü, öyle gözüküyor. Evet, efendim, Can Ataklı'nın bu açıklamasını bir kenara not edin. P K K'nın yayın organı adeta seviyesindeki Özgür Gündem Gazetesi'nin, cümlelerime dikkat edin, Yazı İşleri Müdürü'nün kurmuş olduğu Tele bir kanalı ve sürekli H D P'lilerin çıkarıldığı kanal H, e, Tele bir.
Bunun dört Ocak'ta büyük yangınlar çıkması gerekir açıklamasını siz bir kenara not etmez misiniz? Ve sonra bunun mültecileri hedef alan ifadesini ve daha sonra sosyal medyada böyle bir kavganın başladığı ifadeyi siz not etmez misiniz? Hükümet istifa diyorlar. Niye P K K'yı kimse eleştirmiyor? Bu konuda yüreği yanan gerçek dertli kişiler P K K istifa diyor, doğru. Ama hükümet çırpınıyor. Hükümeti savunmak için de söylemiyor. Çırpınıyorlar, uğraşıyor hükümet. Uçaklar kiralıyorlar. Bu sefer hükümete saldırılıyor. Niye uçak kiralıyorsun? Efendim şu kadar para harcıyorsun. Ne demek istiyorsun? Yangını söndürmeyelim mi yani? Evet, onu söylemek istiyor. Yangın sönmesin, e, nefret artsın, sokaklar karışsın. Tunus'u unutmayın. Tunus'ta sokaklar yine karıştırıldı. Ölenler yine masum vatandaşlar. Türkiye'de sokaklar karışırsa Allah korusun yine masum insanlarımız ölecek. Karıştıranlara hiçbir şey olmayacak. Değerli arkadaşlar, hükümeti savunur ya da savunmazsınız. Bakın bakalım açıklamalar iki günde Türkiye'nin her tarafı adeta yanıyor. Birden yangın çıkmış gibi e, sabotaj ihtimali yüksek olduğunu kenara koymakla bunu söylüyorum. Ve hükümet bunların hepsine müdahale ediyor. Efendim, Türkiye tarihinde böyle bir şey görülmedi. Böyle bir hazırlık doğal olarak da yapılmadı. Depreme hangi hükümet tedbir alabilir? Büyük sel felaketleri yaşandı, Avrupa'da da yaşandı. Kim tedbir alabiliyor? Oluş aşamasında olduktan hemen sonra kim tedbir alabiliyor? Süratli ve küresel, hani ülkesel boyutta kim tedbir alabiliyor? Türkiye bütün bir gayretiyle, bütün e, teyakkuzla bunu halletmeye çalışıyor. Buna uğraşan, buna gayret eden hükümet istifa deniyor ama P K K'ya e, P K K'ya ilişkin hiçbir açıklama yok. Can Ataklı'nın bu açıklamasına ilişkin hiçbir değerlendirme yok. Efendim, bir dakika Can Ataklı, bunu mu kastettin şeklinde hiçbir değerlendirme yok. Tabii ki bunu kastettim diyecek hali yok. Ve biz de tabii ki Can Ataklı'yı bu açıklaması sebebiyle suçlayacak elbette değiliz ama kenara not ederiz. Tahkikat devam eder. Not ederiz, tehdit amaçlı değil. Tahkikat devam eder amaçlı, bu bir veridir. Bu değerlendirilir.